Nereden vuralım? Kartonun üst sol köşesi. Sert atacağım bu sefer. Gördün mü?
Beni çek beni.
Tada!
Menzil atışı, evet. <laughs> Kar Şakir'in ikinci <laughs> videosu. Az önce ok bozuk olduğu için şurası bozuktu, hemen gösterelim. Muhammed şimdi orayı tamir etmiş. <laughs> Şimdi tekrardan atacak. Diyor ben 10 metreden daha uzağa atabilirim diyor. Ben Tozkoparan İskender'in torunuyum diyor. Ve yayın geriyor.
Aa, 50 metre falan.
Şimdi bakın, ok arkadan geliyor. Bu tahta. Tahtanın üzerinde böyle oyuklar olur ya. Yuvarlak yuvarlak yerler olur. Ona çarpıyor ve yerinden fırlattı. Biz attık. Baktım put dedi, arkadan bir şey fırladı. Ne olduğunu anlamadık. Meğer ok girmiş. Onu fırlatmış. Arkadan da böyle çıkmış.
Göster, parçayı göster.
Parça da bu. Bakın üzerinde okun izi de var. Ya girdiği yer de rastgele bir yer yani. <laughs> Uyduruk. İyi bir yerde değil.